Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kicking Machine. Bugün sizlerle birlikte Tekken 8'de yeni gelecek olan güncellemeler hakkında bir konuşma yapacağız. Güzel bir video hazırladım sizlere arkadaşlar. Onlardan bahsedeceğim. Peki bu videomuzun konusu ne? Sezon 2'de arkadaşlar Tekken 8'de gelecek olan güncellemeler, oyun içindeki değişiklikler veya ne gibi şeyler gelecek, ben bugün sizlere onlardan bahsedeceğim. Videoyu geçmeden önce lütfen ama lütfen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın ve aynı zamanda bir yorum yapıp sevdiklerinizle de paylaşırsınız. Beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Haydi vakit kaybetmeden gelin videoya geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi önümüze böyle bir ekran çıktı. Peki nedir bu? eSport World Cup 2025 arkadaşlar. Bu Tekken'e geri dönüyor. İlk geçen sene yapılmıştı. Tekken 8 ilk çıktığında ve USA'nın kazandığı çok büyük bir turnuvaydı. Hatta genel olarak baktığımızda Tekken'in bugüne kadar yaptığı en büyük turnuva olabilir. 1 milyon dolar ödülü veriyordu arkadaşlar. Ben de inşallah bu sene buraya gidebilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Önümüze gelecek olan şeyleri de bakarak şöyle devam edelim. Evet, aynı zamanda ekranda da gördüğünüz gibi Tekken World Tour 2025'in de kaydı açılıyor. Bu biraz dediğim gibi videolarda genelde söylüyorum, beni ilgilendiriyor. Hani benim katıldığım turnuvaları ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu da öyle bir şeydi. Onun haricinde işte yeni bir güncellemeler geldi. Eskiden şöyle bir sıkıntı vardı maalesef, Rusya veya Çin katılamıyordu. Daha önce katıldıkları bir turnuvada politika sebebiyle problem çıkmıştı. Ama görünen o ki buna da bir çözüm bulmuşlar ve artık her ülkeden insan katılabiliyor gördüğünüz kadarıyla. Evet, ondan sonraki finallere gidecek olan Tekken World Tour'daki büyük turnuvalar ise evet Mayıs'ta Evo Japonya 2025. Onun dışında November Eylül'de de ise Tiger Uppercut Tekken 8'deki Tayland'da yapılacak olan büyük bir turnuvalardan bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyoruz. Ondan sonra zaten burada da ekranda da gördüğünüz gibi çıkacak olan turnuvaları gösteriyor. Hangi tarihlerde işte çıkıyor. Brussels Challenge, Combo Breaker falan. Bunlar ön plana çıkıyor biraz. Onları görüyoruz. Ve aynı zamanda bu turnuvada da bir değişiklik olduğunu gösteriyor. Koçluk olarak. Şimdi koçluk normalde şu anki şeylere göre baktığımız zaman bir maça göre sadece yenilgi olduğu zaman bir dakika boyunca koçluk yapabiliyor musunuz arkadaşlar? Bundan sonra aynı zamanda oyunlarda da bir değişiklik oldu. Bundan sonra braketlerde, yani winner semifinal, kazananların yarı finali olduğu zaman arkadaşlar best of 5, yani best of 5'in açıklaması şu. 5 maçta alınabilecek en yüksek skor nedir arkadaşlar? Yani iki kişinin alabileceği en yüksek skor 3-2 olur ya da 3-0'dır. Burada da bundan sonraki maçlar FT3 olarak oynanacak diyor. Onun dışında loser semifinal will be the first 2-3 FT3 olarak, bu da FT2 olarak oynanacak arkadaşlar. Loser yarı finali de bu da şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada turnuva ayarları gösteriyor. Evet, oyun ayarlarına baktığınız zaman ne diye gösteriyor? Şimdi kısaca bakacak olursam. Şöyle bir bakayım. Burada bir ayar kapatma var. Ben bunu tam arkadaşlar detaylı bakmadım. Bana bu o kadar şu an pek bir önemi yok. Açık konuşmak gerekirse. Evet, burada aynı zamanda güncellemenin geleceği tarih de yazıyor. April 1st gördüğünüz gibi, yani 1 Nisan'da sezon 2'yi görmüş olacağız. Normalde patch notlar biraz daha arkadaşlar erken gelecek, 1 veya 2 gün öncesinden. Ondan sonra zaten sezon 2'de şey yapacağız olarak başlamış olacağız. Gördüğünüz gibi main update content'te ise bu oyuna gelecek genel güncellemelerin ne olduğunu söylüyor. Şimdi onlardan bahsedeyim. Öncelikle ilk olarak karakter geliyor gördüğünüz gibi Anna. Aynı zamanda balance adjustments, yani bu da şu demek oluyor. Karakterlerin güçleri değişiyor. Çok güçlüyse daha düşük oluyor, düşükse güçlü oluyor. Ranked'larda değişiklikler oluyor. Zaten bunu görmüşsünüz daha önce. Aynı zamanda işte öbür değişiklikler de göz önüne geliyor. Bunun dışında şimdi şöyle bir şey var. Bunu söyleyebilirim. Bakın hwoarang gördüğünüz gibi ekranda arkadaşlar. Burada yeni bir güncelleme getirdi Tekken ama bu gerçekten çok değişik bir şey. Hwoarang Ki Charge yaptığı zaman, yani burada yaptığı herhangi bir low counter hit olarak çıkmıyor. Bu da şu demek oluyor. Tekken counter hit'i sildi arkadaşlar. Onun yerine ekstra bir can ekledi. Ama bu nasıl olacak bilmiyoruz. Çünkü bu hala akıllarımızda soru işareti ve insanlar bunu sorup duruyor. Hani örnek vereyim, Ki Charge yapıp King'le bir Shining Wizard yaptığınızı düşünün, herhalde 100 can falan vuracaksınız. Hani bunun mantığı ne? Çoğu insan arkadaşlar buna maalesef ki tepkide bulundu. Ama oyunun nasıl bir güncelleme yapacağını biz burada görmüş olacağız arkadaşlar. Bu da zaten Hwoarang'la gördüğünüz gibi ekranda yaptığı hareketler de şey oluyor. Çok rahat belli oluyor. Ve burada Jun'un da bir yaptığı hareket var. Şimdi ekranda göreceksiniz. Bu da şu oluyor arkadaşlar. Bundan sonra Tekken off axis'leri kaldırdı. Maalesef aslında off axis çok güzel bir şeydi. Bunu kaldırdılar. Peki off axis ne demek oluyor arkadaşlar? Off axis mesela side step atıp rakibi havaya attığınızda gördüğünüz gibi şöyle bir şey oluyor. Karakter havaya atıldığı zaman komboyu ona göre şekillendiriyorsunuz arkadaşlar. Bazen setuplar falan yapabiliyordunuz. Şimdi bunu kaldırdılar maalesef. Bunu kaldırdıkları için artık bu setup olmayacak ve her karakter düz bir şekilde yere düşecek. Bu da demek oluyor ki sizin kombonuz kaçmayacak. Yani artık daha rahat combo yapabileceksiniz. Bu anlama gelmiş oluyor. Ve de önümüzde bir maç var. Şimdi onu yorumlayacağım size. Reina ve Asuka. İki karakter de çok iyi bir buff almış arkadaşlar. Burada çünkü farklılık var. Onlardan da sizlere bahsetmem gerekecek. Şimdi bakın.
Maçımız başladı. Şu an buraya kadar bir şey yok. Görüyorsunuz gayet normal. Bu arada Asuka'ya bir tane charge gelmiş gördüğünüz gibi. Bir de dikkat ettiyseniz arkadaşlar ekranlarda bakın punish yazısını görebiliyorsunuz solda. Bunlar da oyuna yeni gelen özelliklerden bir tanesi. Bu arada bunu burada durdurmak istiyorum. Hani sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Reina'nın burada yaptığı hareket hit smash arkadaşlar. Ve bunu hiti ile birleştirmişler. Yani aslında Reina hit smash'ını hitten vuruyor şu anda. Bu da Asuka'nın büyük ihtimalle yeni bir hareketi oyuna gelen. Şöyle bakın güzel de bir combo alıyor. Yalnız ben ekranda combo yazmasının bence bir sakıncası olduğunu düşünmüyorum. Bence gayet güzel de hoş geliyor. Burada da şöyle güzel bir combo yaparak round'u almış aldı. Evet, onun dışında işte sezon 2'de ileride gelecek şeyleri görüyoruz. Zaten tarihleri falan sizlere söylemiştim. Erken alındığına 72 saat önceden geliyor. Bildiğiniz gibi zaten yazmıştı burada sezon 2 ile ilgili. Bir tane karakter geliyor tekrardan. Bu seneki için staj gelecek. İki tane geri gelecek Tekken karakteri ve bir tane de orijinal Tekken karakteri gelecek. Yanında bir staj dahil. Bu şekilde arkadaşlar Tekken 8'in sezon 2'sini de bitirmiş olacağız. Yani bu seride arkadaşlar toplamda kaç karakter oluyor? 4 karakter geliyor. 4 karakter geldikten sonra da 2 tane de staj gelecek. Bakalım bu güncellemeler nasıl olacak? Bunları hep beraber görmüş olacağız arkadaşlar. Sezon 2 çıktığı zaman tabii ki de çok daha detaylı bir video çekeceğim sizler için. Bilginiz olsun. Bugünlük bu kadardı. Çok fazla videoyu uzun tutmak istemiyorum arkadaşlar. Elimden geldiği kadar anlatmaya çalıştım sadece. Umarım detaylı bir şekilde anlayabilmişsinizdir. Önemli olan sizin bunları çok iyi bir şekilde anlamanız. Sezon 2 çıktığı zaman dediğim gibi karakter değişiklikleri olsun, öbür güncellemeler olsun. Bunlara çok çok daha da iyi beraber bakacağız. Tekrardan arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, dediğim gibi abone olmayı, ondan sonra videoyu paylaşmayı da unutmayın. İyi ki varsınız. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.